Merhaba sevgili gençler. Sizlerden gelen istekler üzerine hazırladığım yazılı çalışmasıyla karşınızdayım. Zor bir süreçten geçtiğinizi biliyorum. Online eğitim süreci çoğunuzu olumsuz etkiledi. Hele bir de yüz yüze sınavlar olacak dendiğinde hissettiğiniz gerginliği anlayabiliyorum. Kaygılarınızı biraz hafifletmek adına bu yazılı çalışmasını hazırladım. Umarım çok faydalı olur ve sınavlarınızdan çok yüksek puanlar alırsınız. Videomu sonuna kadar izlediğinizde bunun olacağına inanıyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Hadi o zaman vakit kaybetmeden bu yazılı çalışmasında hangi sorular varmış birlikte göz atalım. 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışmasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi doğru yanlış kısmımızla başlıyoruz ilk önce. En fazla enerji veren organik bileşik karbonhidratlardır diyor. Şimdi bizim enerji veren organik bileşikleri düşüneceğimiz zaman arkadaşlar bunlara karbonhidrata ek olarak protein ve yağ da enerji veren organik bileşiklerdir değil mi? Ancak sıraladığımızda enerji verim sırasına göre neydi arkadaşlar? Yağ, protein ve karbonhidrat şeklindeydi. Yani bizim vücudumuzda en az enerji veren karbonhidratlardı. O yüzden burası ne olacak? Yanlış olacak. Glikojen, bakteri, mantar ve hayvanlardaki depo polisakkarittir diyor. Arkadaşlar hayvanlardaki depo polisakkarit glikojendir. Bunlara ek olarak mantar ve bakterilerde de bu şekildedir. Nişasta peki kimlerdeki depo polisakkarittir? Bitkilerdeki diyeceğiz. O nedenle bu ne oldu? Doğru olmuş oldu. Hayvanlar selülozu sindirebilir. Şimdi bizde selülozu sindirebilecek selülaz enzimi bulunmuyor arkadaşlar. O nedenle hayvanlar selülozu sindiremez. Bu ne oldu? Yanlış olmuş oldu. Yani hayvansal bir organizma arkadaşlar kağıt türevli bir şey yerse ne yapar? Selülozu selüloz olarak çıkartır. Çünkü bizim vücudumuzda bunu sindirebilecek enzim yok. Sindirim canlıların ortak özelliğidir diyor. Canlıların ortak özellikleri nelerdi? Birkaçını söyleyecek olursak. Metabolizma, üreme, boşaltım, hücresel yapı, solunum, adaptasyon, büyüme, ribozom organeli bulundurma gibi özellikler neydi arkadaşlar? Canlıların ortak özelliğiydi baktığımız zaman. Peki bunların içinde sindirim var mı? Yok. Neden? Çünkü bitkisel organizmalar arkadaşlar sindirim yapmazlar. Peki onlara cansız mı diyeceğiz? Hayır. O nedenle sindirim canlıların ortak özelliği değildir arkadaşlar. Ki bu üniversite sınavında karşımıza gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi canlıların ortak özelliğinden biri değildir gibi bir şey verip seçeneklerde biyosentez yazabilir arkadaşlar. Genellikle kafa karıştırmak adına biyosentez, sentez neydi? Yapım reaksiyonuydu. Peki yapım ve yıkım reaksiyonları metabolizma mıdır? Evet. Peki bu canlıların ortak özelliği mi? Evet. O yüzden bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Proteinlerin yapısında bulunan bağ nedir arkadaşlar? Peptit bağıdır. Peki ester bağı neyin bağıdır arkadaşlar? Yağların bağıdır. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu da ne oldu? Yanlış olmuş oldu. Dehidrasyon bir yapım olayıdır. Yani dehidrasyon dediğimiz şey küçük maddeden büyük madde yaparken açığa su çıkarma işlemidir. Bu bir yapım olayıdır ve bu reaksiyonda ne yapılır? ATP harcanır. Siz şunu düşünün arkadaşlar. Mesela bir ev yapıyorsunuz arkadaşlar. Ev yapımı nedir?
Uzun bir süreç. Yani belki 2 ayda 3 ayda falan çok hızlı bir şekilde çalışırsanız bir evi bitirebilirsiniz. Peki bu zaman alıcı bir şey olduğu için enerji harcıyormuşuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ancak sizin yaptığınız ev imara uygun olmazsa diyorum ki ben belediye olarak bunu yıkın. Kaç saatte yıkarsınız? Atıyorum 5 saatte yıktığınızı varsayıyorum. Peki yapımı 2 ayda 3 ayda sürmüştü. Yıkımı 5-6 saatte sürdü. O nedenle yıkım daha kolay olduğu için arkadaşlar yıkımda enerji harcanmazken yapım olaylarında enerji harcandığında buradan tekrar hatırlamış olalım. O zaman ne olacak? Bu doğru olmuş olacak. Monosakkarit yapısında glikozit bağı bulunur. Şimdi arkadaşlar monosakkarit karbonhidrattır. Karbonhidratların içerisinde bulunan bağın adı glikozit bağıdır. Ancak monosakkarit, mono tek şeker demek arkadaşlar. Tek, mono tek, sakkarit şeker demek. O zaman tek şeker. Yani tek bir şeyi arkadaşlar bağlamanıza gerek var mı? Bağ yapabilmek için iki tane bir şeyin olması lazım. O nedenle monosakkarit de bağ bulunmaz. İki monosakkarit arasında, yani o ne olmuş oluyor o zaman? Disakkarit olmuş oluyor. O zaman glikozit bağı bulunur, unutmuyorsunuz. Tüm canlılar aynı beslenme şekline sahiptir diyor. Arkadaşlar canlıların hepsinin beslenme şeklinin aynı olması mümkün değil. Otçul olan var, etçil olan var, her ikisiyle de beslenen var. O yüzden tüm canlılar aynı beslenme şekline sahip değildir arkadaşlar. Beslenme ortak özellik, ancak neyi düşüneceğiz arkadaşlar? Yani beslenme şekli aynı değil, onu unutmuyorsunuz. Suda çözünen vitaminler yağda çözünen vitaminlere göre hücre zarından daha hızlı geçer. Şimdi suda çözünen vitaminleri nasıl düşünüyorduk? Bıcı bıcıdan B, C, yağda çözünen vitaminler de A, D, E, K. Şimdi bizim hücre zarımız arkadaşlar yağ yapılı. O zaman yağlı şeyler vücudumuzdan daha kolay geçer. O nedenle yağda çözünenler suda çözünenlere göre daha kolay geçer demeliydi. O yüzden cevabımız yanlış olmuş oldu. Su, tuz ve mineraller inorganiktir arkadaşlar. Evet, buna ek olarak asit, baz da verebiliriz. Bunlar inorganiktir. Bunların dışında kalanlar ise organik moleküllerdir diyeceğiz. O zaman bu da doğru olmuş oldu arkadaşlar. Doğru yanlış öncüllerimizi bu şekilde görmüş olduk. Şimdi gelelim boşluk doldurmamıza. Hücrede meydana gelen sindirim ve solunum gibi yıkım reaksiyonların tamamına verilen isim. Nedir arkadaşlar? Yıkım reaksiyonlarına katabolik reaksiyonlar dendiği için buraya ne diyeceğiz? Katabolizma diyeceğiz. Peki bu olayda enerji harcanıyor mu arkadaşlar? Hayır, bu olayda enerji harcanmaz. Bir önceki sayfada anlattığımda ne demiştim? Yapım olaylarında enerji harcanırken yıkım olaylarında enerji harcanmıyor demiştim. Canlıların yaşama ve üreme şansını artıran çevresel değişimlere uyum özelliğine ne denir arkadaşlar? Adaptasyon denir ve bu canlıların ortak özelliğidir. Peki adaptasyon örneği verecek olursam arkadaşlar, Soğuk yerlerde yaşayan mesela kutup ayısı, tilki, penguen gibi hayvanların bacak boylarının kısa olması ya da vücutlarının kıllarla kaplı, mesela penguenin vücudunun tüyle, tilkinin ve ayının kıllarla kaplı olması örnek verilebilir, adaptasyon örneğidir. Bu ne için arkadaşlar? Yaşama ve üreme şansını artırmak için yaptığımız çevresel değişimler olmuş oluyor. Canlılar da nesillerini devam ettirebilmek için kendilerine benzer canlılar meydana getirilmesi olayına ne deniyor arkadaşlar? Üreme deniyor. Üreme canlıların ortak özelliğidir. Ancak arkadaşlar her canlı üremek zorunda değil. Yani şunu düşünün. Şimdi kısır olan canlıları biz canlı değil mi diyeceğiz? Hayır. Bu neslin devamını sağlayan bir şey arkadaşlar. Canlı olmak için kanıt değil yani, tamam mı? Gelelim proteinlerin birbirinden farklı olmasını, proteinin sentezine katılacak olan amino asitlerin sayısı, çeşidi ve dizilişi belirler arkadaşlar. Yani bir proteinin diğer proteinden farklı olmasının nedenleri amino asidin sayısı fazlaysa, çeşidi farklıysa, dizilişi farklıysa bunlar proteinlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan elemanlar. Hemoglobinin yapısına katılan mineral nedir arkadaşlar? Demirdir. Hemen simgesiyle birlikte yazalım. Klorofilin yapısına katılan mineral nedir arkadaşlar? Magnezyum. Biz şunu karıştırmayın arkadaşlar. Demir neydi? Demir klorofilin yapısına katılan enzimin yapısına katılıyordu. Yani klorofilin yapısına kim katılıyor? Magnezyum, bunu unutmayın. Kanın pıhtılaşması ve kemik yapısına katılan mineral ve vücudumuzda en fazla bulunan mineral nedir arkadaşlar? Kalsiyumdur. Bunu da simgesi Ca şeklindedir. Canlıda en fazla bulunan, canlının yapısına katılan ve enerji verici olan organik molekül. Bizim vücudumuzda arkadaşlar enerji verici olan ve yapımıza katılan molekül proteindir. Bunu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Boşluk doldurma ile ilgili kısmımızı da halletmiş olduk. Şimdi gelelim kavram eşleştirme kısmımıza arkadaşlar. Sükroz, maltoz ve laktoz gibi şekerlerin genel adı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar sükroz neyle neyin birleşimi? Glikoz ve fruktozun birleşimi. Maltoz iki tane glikozun birleşimi, laktoz da glikoz ve galaktozun birleşimi. Bu saydıklarım galaktoz, glikoz, fruktoz bunlar ne? Monosakkarit. Baktığımız zaman iki tane monosakkarit mi birleşmiş? Evet. O zaman ne ile ne birleşti ve bunların genel adı ne olmuş oldu? Disakkarit olmuş oldu. O zaman ne olacak? Disakkarit olacak. Yani disakkaritin olduğu yere ne yazalım arkadaşlar? Şuraya D yazalım. Tamam mı? Bu şekilde yazalım. 1D. Canlıda hemen onun üstünü de çizelim. Canlıda depo yağ çeşidi olan nötral yağın diğer adı. Nötral yağ neydi? 3 yağ asidi 1 gliserolün birleşmesiyle oluşuyordu değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapıyoruz bunun diğer adının? Trigliserit olduğunu biliyoruz. O yüzden buna da ne yazalım? F yazalım. Proteinlerin yapı taşı yani monomeri nedir arkadaşlar? Amino asitlerdir. O zaman amino asit de çiziyoruz ve buraya E yazıyoruz arkadaşlar. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm hastalığına yol açan vitamin. Yani ne demiştik arkadaşlar? Vitamin eksikliğinde bizim vücudumuzda bazı hastalıklar görülebilir demiştik. Raşitizm kemik erimesidir. Çocuklardaki kemik erimesidir arkadaşlar. Aslında bozukluktur ve ne olur? D vitamini eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkar. O zaman bunu da C şeklinde yanına yazalım. Örümcek ve kabukluların dış iskeletini oluşturan yapı. Siz örümcek ve kabukluların üzerine basarsınız çıtırt diye bir ses gelir. Bu çıtırt sesi neyle alakalı? Kitinle alakalıydı arkadaşlar. Kitin karbonhidratlar içerisinde azot bulunan tek şekerdi. Onu da unutmuyorsunuz. O yüzden A yazmış olduk. Bunu da eleyelim. Glikojen, nişasta, selüloz gibi karbonhidratların genel adı. Glikojen ve nişasta deposal, selüloz yapısal bir polisakkaritti. O yüzden buraya da ne yazalım? B yazalım. Canlıda üretilmeyip dışarıdan hazır olarak alınan bileşiklere inorganik bileşikler diyorduk arkadaşlar. O zaman bunu da H yazdık. İki glikoz molekülünün bir araya gelmesiyle oluşan disakkarit. Bak ne yapmıştık? Hemen şuraya bakın. İki glikoz molekülü bir araya gelince maltozu meydana getirmişti. O zaman bunu da silelim ve buraya G yazalım. Organik yapılı olduğu halde enerji vermeyip hücrede düzenleyici olarak çalışan organik molekül hangisidir arkadaşlar? Steroid midir, vitamin midir? Vitamindir. O zaman bunu da yazalım. L yazdık. Bazı hormonların yapısına katılan yağ çeşidi steroiddir arkadaşlar. Buna da K yazdık ve bu şekilde kavram eşleştirmemizi sona erdirmiş olduk. En küçük yağ molekülüydü steroid yapılı maddelerde, onu da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Gelelim klasik sorularımıza. Canlıların ortak özelliklerinden 5 tanesini yazalım. Söyleyelim arkadaşlar. Metabolizma, üreme, boşaltım, solunum, adaptasyon, hücresel yapı, büyüme, ribozom organeli bulundurma, ATP sentezi yapma. Bunlar neydi? Canlıların ortak özellikleriydi. Bakalım arkadaşlar 5 tanesini yazın dediği için hemen yazalım. Mesela ne yazalım? Metabolizma yazalım. Sonra adaptasyon yazalım.
Uyum demekti değil mi adaptasyonun diğer adı? Sonra üreme yazalım. Üreme neslin devamı için şarttı. Hücresel yapı yazabiliriz. Ve ne yazalım? Solunum yazalım. Solunum da arkadaşlar oksijenli, oksijensiz solunum ve fermantasyon olmak üzere 3'e ayrılıyor. Ancak hani biz genel adını söylüyoruz. Yani oksijenli solunum tüm canlılar yapmaz ancak hani solunum yapar, onu düşünebilirsiniz. Bu şekilde klasiğin birinci sorusunu da bitirmiş olduk. Ester bağı, peptit ve glikozit bağları hangi organik bileşiklerin yapısında bulunur diyor. Ester bağı neredeydi arkadaşlar? Yağların yapısında bulunuyordu. Peptit bağı proteinlerin yapısında bulunuyordu. Glikozit bağı karbonhidratların yapısında bulunuyordu. Bu da karşımıza gelebilecek öncüllerden ya da sorulardan bir tanesi olabilir arkadaşlar. Gelelim diğer klasik sorumuza. Canlıların temel bileşenleri nelerdir? Başlıklar halinde yazınız. Hemen yazalım arkadaşlar. Canlıların temel bileşenleri neydi? Organik ve inorganik olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Hemen yazalım. Organik bileşikler ve inorganik bileşikler. İnorganik. Biraz hızlı yazarken kötü yazabiliyorum. Organik bileşikler. Hemen biz inorganik bileşikleri zaten çok hızlı bir şekilde biliyorduk. Neydi arkadaşlar? Asit, baz, tuz, su, minerallerdi ve bunun dışında kalanlar neydi? Organik bileşiklerdi. Hemen onları not edelim arkadaşlar. Karbonhidrat, yağ, protein, enzim, hormon, vitamin, sonra başka ne yazmadık arkadaşlar? Karbonhidrat, yağ, protein, enzim, hormon, vitamin, ATP değil mi? Bunlar da neydi? Organik bileşiklerdi arkadaşlar. Bu şekilde de canlıların temel bileşenlerini başlıklar haline yazmış olduk. Eğer bu şekilde yazarsanız tam puan alırsınız arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Bir hücrede protein sentezi miktarı artmaktadır. Buna göre bu hücrede amino asit miktarı, su miktarı ve enzim miktarı ve su miktarı nasıl değişmiş olur diyor. Şimdi protein sentezi denklemini yazacak olursak n tane amino asit birleşerek proteini ve N-1 suyu oluşturur. Yani küçük maddeden büyük madde yaparken açığa su çıkartıyorsam bu olay dehidrasyon tepkimesidir ve bir yapım reaksiyonudur. O zaman amino asit miktarı, ben amino asitleri kullandığım için amino asit miktarı ne olur arkadaşlar? Azalmak zorunda ki protein miktarı artsın ve su miktarı artsın. Tamam mı? Ben ne yaptım? Amino asit miktarının azaldığını, su miktarının ne yaptı? Arttığını görmüş oldum arkadaşlar. Su miktarını iki kez yazmışım bu arada. Enzim miktarı grafiğini yapacak olursak arkadaşlar, enzim miktarı bir tepkime boyunca ilk önce kullanıldığı için arkadaşlar azalır, ancak reaksiyonda harcanma yaşanmadığı için başlangıç aşamasına tekrar geri döner. Yani şöyle düşünün, bunu arkadaşlar serbest Enzim miktarı diyebilirsiniz. Yoksa enzim miktarı bir tepkime boyunca kesinlikle değişmez. Harcanan bir şey değil. Ancak başlangıçta bağ yaptığı için azalıyormuş gibi düşünülür. Sonra bağlar koptuğu için arkadaşlar tekrar eski haline gelir. Serbest enzim miktarı grafiği bu şekilde. Enzim miktarı grafiği bu şekilde olacak arkadaşlar. Lütfen bu da ikisinin de enzimin sabit kaldığını görmeniz haricinde başka bileceğiniz bir şey yok arkadaşlar. O zaman bir hücrede protein sentezleniyorsa amino asit miktarı azalır, protein su miktarı artar, enzim miktarı ise ne olacak arkadaşlar? Değişmez olmuş olacak. Klasik sorularımızı da bitirdik. Gelelim test sorularımıza. Aşağıda verilenlerden hangisi protein, yağ ve karbonhidratlar için ortaktır diyor. Hormon olarak görev alma, protein ve yağlar için ortak karbonhidratlarda böyle bir görev yok arkadaşlar. Depo besin olarak kullanılma, biz karbonhidratları depo ederiz arkadaşlar. Vücudumuzda bu şekilde kullanırız. Enerji kaynağı olarak kullanılabilme. Evet arkadaşlar, protein, yağ ve karbonhidrat. Bunların üçü de enerji verirler. O yüzden cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olmuş olacak. Peki en fazla enerji veren hangisidir? Yağ, sonra protein, sonra karbonhidrat demiştik arkadaşlar. Bunu da aklımızın bir kenarına not ediyoruz. Tamam mı? Diğer sorumuza gelelim. Aşağıdaki moleküllerden hangisi glikozit bağı içermez diyor. Glikozit bağı kimler arasında bulunuyordu arkadaşlar? Karbonhidratlar arasında bulunuyordu. Ancak şunu unutmuyoruz. Monosakkaritlerde glikozit bağı bulunmuyordu arkadaşlar. Selüloz, maltoz, nişasta, RNA nükleotiti, glikoz bunlar nedir arkadaşlar? Karbonhidrat türevli yapılar var bunların arasında. Ancak glikoz bir monosakkarit olduğu için bir monosakkaritte glikozit bağı bulunur muydu? Hayır. Minimum bağ bulunabilmesi için maltoz gibi bir disakkarit olması gerekiyordu. O yüzden cevabımızın da C seçeneği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet sevgili gençler, 9. sınıf 1. dönem 1. yazılı çalışması burada sona erdi. Yapmanız gerekeni yaptınız. Bu videoyu izleyerek de tekrar yapmış oldunuz. Şimdi gerisi sınav performansınıza kaldı. Başarılı olacağınıza inanıyor ve size güveniyorum. Anlamadığınız, düşündüğünüz bir yer varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Destekleriniz beni daha da motive ediyor. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.